Twitch'tekiler için yayınımız devam edecek. YouTube'da biliyorsunuz kese kese gidiyoruz bossları. Bir bakalım bakalım. Yani kese kese gidiyoruz videoları. <laughs> Bossları da kese kese gidiyoruz. Evet arkadaşlar, YouTube'dakiler için hemen geliyoruz, boss'u geçeceğiz. Bu gece çıkması gerekiyordu. Öğlen vakti çıkmaya başladı. Hayır, bir de bununla uğraşıyoruz ha. Çıktı galiba. Hani Allah. Gel lan gel, kalkanla gel. Ama kısa kalma işte. Şuna. Aa! Bir büyücümüz eksikti arkadaşlar. Ya öldür şu büyücüyü be. Oha ya. Abi bunlar eksikti yani.
Gel lan gel, kalkanla gel. Gelsene be oğlum. Gelsene kalkanla be. Vuramıyorsun işte, kalkanla gel. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Ay vallahi yoruldum ya. 3 vuruşun kaldı. Bu bir. Hiç acele et. Hiç acele etme, acele edersen çok heyecanlı. Gene ölürüm ama belli de olmaz şimdi. Bu iki.
Bir vuruş kaldı. Ya KO olacağız. Ama binaya gelmişiz. Ya da o öldürecek bizi. Bu da 3. Onunla geçtik. Bu ne lan? Bone Peddler's Bell Bearing. Aa arkadaşlar bu şeye gideceğiz. Şuna vereceğiz. Sanırım ona veriyoruz. Bu kadınlara. Daha sonra sattıkları şeyler artacak. Oy. Oh, kritik olan, en kritik olan iki boss'u geçtik. Dur, nerede o kadınlar? Neredeydi lan onlar? Satıcı kadınlara gitmemiz gerekiyor. Nasıl demirci? Neredesiniz lan? Ha. Tabii yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Okey. Şimdi purchase diyelim. Neler gelmiş yeni? Kemik. Kemik alabiliyoruz. Başka da bir şey alamıyoruz mu lan? Yeni olarak Allah belanızı vermesin. Kemikleri alabilmek için mi şey yaptık biz? Hı. Lan arkadaş. Bu fiziksel 4.4 veriyor. Bizim ekipmanımız kaç veriyor? 4.6 veriyor. Bu daha iyi. Evet. Vallahi iyi oldu ha. Şuraya bir bakalım tekrar bu dayıyla bir konuşalım.
Ne haber dayı, kurtardım seni. İnsan bir teşekkür eder, bir şey yapar ya.
Well.
Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olun la. Hasta etmeyin adamı. Bak bu da fare, bunu sürükle, beğene bas. 10 saniyelik iş değil ya. Sizin için bir sürü video çekiyorum. Biraz saygı gösterin ya. Yorum da yapın alt tarafa. İyi mi kötü mü? Ne yapalım ne edelim? Onu da yazın. Ona göre videoları yükleyelim. Hadi kendinize iyi bakın.